Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere şöyle mavi bir rengim var. Ee, bununla bir havlu kenarı, kenar danteli, seccade kenarına da yapabileceğiniz çok kolay ve basit bir modelim var. İnce bir model. Şimdi beş tane zincir çekerek başlıyoruz. Altın başak ipim bu arada on milimetrelik, pardon on numara bir nokta on milimetrelik bir tığ kullanıyorum. beş tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum önce. Şurayı sıkıştırıyoruz. Şimdi tığın başını bir kez doluyoruz. Ve ilk zincirin, ilk çektiğimiz zincirin içine batarak üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Tığı bir kez dolayıp, evet, iki zincir çektik. Tığı bir kez doluyoruz. Aynı zincirin içine tekrar batıyoruz. Yine iki tane üçlü trabzan yapacağız. Pardon, yapamadım şimdi birinciyi. Bir doladım. Aynı yere tekrar batıyorum ve iki. Şöyle bir şekil olacak elimizde. Şimdi dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar modelin arkasını çeviriyorum. Tığı bir kez doluyorum. Bu ortada iki zincir çekmiştik. Bu zincirin içine giriyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki. Tekrar iki zincir, bir doladık. Tekrar aynı boşluğa iki trabzan daha yapalım. bir ve iki. Burası kenar kısmımız olacak. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şu yanda bakın zincirle birlikte üç tane trabzanımızı görüyor. Hemen birinci trabzan değil ikinciye batıyorum.
Bir trabzan yapıyorum. Bir kutu yapmış olduk burada. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şu en sondaki zincirin tepesine batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Şöyle iki tane kutu oluşturmuş olduk. Buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu iki kutunun üzerine yine kutu yapacağız. Trabzan üzerine batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Şimdi şurada iki tane trabzanım var bakın. Bakın en baştakine batıyorum. Birinci trabzana bir kutu daha yaptık. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tığı bir kez doluyoruz. Şimdi bu ortada iki zincir çektiğimiz boşluğun içine giriyoruz. Yine iki tane trabzan yapıyoruz. Şimdi zincir çekmeden arada iki trabzan yapıyoruz. İki zincir doladık. Aynı boşluğa tekrar iki trabzan daha yapalım. Bir, iki. Şimdi yine dört zincir çekerek geri döneceğiz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Döndüm. Burası dediğim gibi kenar kısmımız. Tığı doluyoruz. Bu iki zincir çektiğimiz boşluğun içine girerek iki tane trabzan yapıyoruz. İki tane tekrar zincir çekiyoruz ve aynı boşluğa iki trabzan daha yapıyoruz. bir ve iki. Şimdi gitgide bu kutuları çoğaltacağız. Bir tane zincir, bir doladık. Buradaki alttaki iki trabzanın ikincisinin üzerine batıyorum. Bir kutu yapıyorum. Kutuları içten doğru çoğaltmış oluyoruz bu şekilde. Bir zincir, bir sonraki trabzana batıyorum. İkinci kutu yaptık. Tekrar bir zincir, bir sonraki trabzan, üçüncü kutu, bir zincir. Şimdi şurada dört zincirle dönüyorduk. Arada bir zincir kalacak şekilde zincirin içine batarak bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, döndüm. Yine kutu yaparak ilerliyoruz şimdi. Her bir trabzanın üzerine arada bir tane zincir çekerek devam ediyorum.
Bir zincir. Şimdi şuraya geldiğimizde iki tane trabzanımız var. Baştaki trabzanın üzerine batıyoruz burada. Bir tane daha kutumuzu çoğaltmış oluyoruz. Daha doğrusu şimdi bir zincir çekip öyle çoğaltacağız. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi boşluğun içine iki tane yan yana arada zincir çekmeden trabzan yapıyoruz. Bir tane çoğaltmış olduk. bir, iki, üç, dört kutuydu. bir, iki, üç, dört, beş kutu oldu. Her sırada bir kutu artarak orada sivri bir şeklimiz oluşacak. iki zincir çektik. Aynı boşluğa tekrar iki tane daha trabzan yapıyoruz. dört zincirle geri döneceğiz. bir, iki, üç, dört zincir dönüyoruz. Tığ dolayıp hemen boşluğun içine önce iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Yan yana, arada zincir yok şimdi. iki tane trabzan. Şimdi iki tane zincir. Aynı boşluğa yine iki trabzan. bir, iki. Şimdi bir zincir. Tığı bir kez doladık. Alttaki bu iki trabzanın ikincisine batıyorum. Bir trabzan atlayarak birinci kutu. Bir zincir, hemen sıradaki trabzanın üzerine ikinci kutu, bir zincir. Sona kadar burası hep kutu şeklinde gidiyor. Tekrar bir zincir. Yine bir zincir. Şimdi sona geldiğimizde arada şurada bir zincir kalacak şekilde zincirin içine batarak, tabi tek ilmek almayalım, iki ilmek alarak şu şekilde çıkartıyoruz burayı. Yine şimdi dört tane zincir çekerek dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincir döndük. Yine kutular yaparak devam ediyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde kenar kısma ilerliyoruz.
Buraya geldiğimizde de bu ikili trabzanın baştakine, birinci trabzan üzerine batıyoruz şimdi. Tekrar bir zincir. Şimdi boşluğa, iki zincir çektiğimiz boşluğa geliyorum. Bir, yan yana iki tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir, tekrar iki trabzan daha yapalım. Bir ve pardon iki. Yani bir dilimini bitirmiş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane burada boşluk yaptığımızda modeli aynen tekrardan kuruyoruz. Böyle dilim dilim kenar modeli yapıyoruz. dört tane zincir çekiyorum şimdi. Şimdi yedi tane boşluğumuz oldu. Döndük. Şuradaki gibi modeli tekrar kuracağız. Bu iki zincir çektiğimiz boşluğa geliyoruz. Önce yine iki tane trabzanımızı yapıyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. iki tane zincir çektik. Aynı boşluğa yine bir, iki, iki tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde burada ikinci trabzanın üzerine batıyorum. Bir kutu yapıyorum. Bir zincir, bir sonraki trabzanın üzerine batıyorum. Bir kutu yapıyorum. Şimdi iki kutu yaptıktan sonra hani şuradaki gibi dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyoruz. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir, trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir zincir ve iki zincir çektiğimiz ikili trabzanların arasına giriyoruz. bir, iki, şimdi iki zincir çekiyoruz. Tekrar iki trabzan. Burayı da aynı buradaki gibi yedi tane boşluk oluncaya kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Şimdi bir dilim daha yapalım beraber. Kenar kısmımız hep aynı şekilde iki zincir çektiğimiz boşluklara girip iki tane trabzan, iki tane zincir, tekrar iki tane trabzan yapıyoruz ve alttaki iki trabzanı da şimdi kutu yapmak için kullanacağız. Bir zincir, hemen ikinci trabzanın üzerine batıyorum. Birinci kutuyu yaptık. Bir zincir, bir sonraki trabzana batıyoruz. İkinci kutu. Bir zincir, Üçüncü kutu, bir zincir. Şimdi sona zincirin üzerine batıyoruz. Arada yine bir zincir kalacak şekilde. Ama şurada pardon zincire batarken tek ilmek almayalım. Çünkü kenarın düzgün olması gerekiyor. Şöyle iki ilmek alarak batarsak zincire, ama batamıyorum şu anda. Evet, şimdi oldu. Şu kısmı düzgün çıkmamız gerekiyor. Çünkü uç kısmımız burası olacak. Evet, dört tane yine zincir çekip dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincir dönüyoruz. Kutu yaparak devam ediyoruz. Bir zincir ve baştaki trabzana batıyorum. Bu ikililerin başındakine. Tekrar bir zincir. Ortadaki boşluğa geldik. bir, iki, iki zincir, tekrar iki tane trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, tekrar döndük. <clears throat> Döngüsü aynı arkadaşlar. Aynı şekilde örüyorum şu anda, alt sırada ne yaptıysam aynısını yapıyorum. Bir farklılık yok. Sadece yedi tane, şurada yedi tane kutuyu tamamladığımızda tekrardan modeli kuruyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz. Dediğim gibi bunu havlu kenarına yapabilirsiniz. Seccade ayağı kenarına yapabilirsiniz. Farklı şeylerde tasarlayabilirsiniz. Bir zincir çektik. Geçirdik. Bir zincir. Her bir trabzanın üzerine batıyoruz. Sadece şurada alttaki ikili trabzanın ikincisini kullanıyoruz. Dönüşte. Bir, e, sonraki dönüşte de baştakini kullanıyoruz. Modelin bir özelliği de bu dilimleri istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi orijinalinde buradaki boşluk sayısı yedi taneydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Şimdi döneceğiz, yedi olacak. yedi taneydi. Bu şekilde örerek buradaki dilimi daha büyük yapabilirsiniz.
Ama ince küçük bir havlu kenarına yapmak isterseniz bu dilim gayet uygun. Tabi ipinize göre de değişir büyüklüğü, kalınlığı. Evet, tekrar dönelim şimdi. bir, iki, üç, dört, pardon. dört zincir çektik, döndük. Şimdi ikinci dilimin son sırası. Birinci boşluğumuzu yaptık. İkinci boşluk. üç, dört, beş, kutuları sayıyorum. altı, altıncıyı alttaki trabzanın tepesine batarak yaptık. Bir zincir. Şimdi ortadaki iki zincir çektiğimiz boşluğa girdim ve yedinci kutuyu da yapmış oldum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Arada iki zincir çekiyoruz. Tekrar iki tane trabzan yapıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekerek bu dilimi de bitirdik. Geri dönüyoruz ve üçüncü dilime başlıyoruz. Burayı bir kez daha göstereceğim. Üçüncü dilime başlarken bu kenar kısmımız aynı şekilde. İki tane trabzanı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar iki trabzan. Bir zincir. Alttaki ikinci trabzana batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Evet. İki tane yaptıktan sonra dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu tarafa devam etmiyoruz artık. Ama daha büyük bir dilim yapmak isterseniz devam edebilirsiniz. Yani yedi olur, sekiz olur. sekiz olmaz gerçi, dokuz olur. Tekli rakamlarda ilerler. Çünkü bu tarafta bitmesi lazım e, modelin. Tekli rakamlarda istediğiniz kadar bu dilimi büyütebilirsiniz. Dönüyoruz tekrar. Şimdi üçüncü dilimi yapmaya başladık. Her sırada bir kutu artacak. bir, iki trabzan, iki zincir, tekrar bir ve iki. Bu şekilde <clears throat> yapabilirsiniz. Model çok kolay, çok basit, çabucak da örülebilecek bir model. Şimdi ben şu üçüncü dilimi de bitireyim. Şuraya bir sık iğne gidersek daha güzel olacağını düşünüyorum. Aslında modelin orijinalinde yoktu ama farklı bir renkle sık iğne gidebiliriz. Şimdi örerken mutlaka benim aklıma değişik fikirler geliyor. Yani modelin orijinali bu. Gördüğüm model. Ama şimdi bunun ortasına ne bileyim şuraya küçük bir şeyler yapılabilir. Dilimlerin arasına. Şimdi üçüncüyü yapayım ben. Evet, üçüncü de yaptım bakın. Buraları ütülediğimizde daha güzel duracaktır. Şöyle dikilecek. Bitişi de şurada göstereyim hemen. on bir, pardon yedi sıra kutuyu yaptıktan sonra şu şekilde bitiriyorsunuz. İstediğiniz uzunluğa geldiğinde burada bitiriyorsunuz. Başlangıcı da bu şekilde, bitişi de bu şekilde olacak. Evet, şimdi şöyle farklı renkten uzatmayacağım çünkü videoyu. Çünkü yapılışı çok kolay, gösterdiğim şekilde istediğiniz uzunlukta yaptıktan sonra şu kenarına bir sıra sık iğne giderseniz daha güzel duracağını düşünüyorum. Onu hemen şöyle e, <clears throat> nasıl bir renk yapalım? Açık bir renk yapalım. Şöyle bej rengim var burada. Dediğim gibi şu aralara ya da tam şu ortalara böyle küçük minik çiçekler de yerleştirebilirsiniz. Tamamen tasarım size kalmış. Şu ipimizi de çekelim. Şimdi bir tane zincir çekelim. Hemen şuradan başladığımız yerden şurada zincirimiz var. Bakın onun arasına giriyorum. Birleştirelim buradan. Bir tane de zincir çekelim. Ve şu ipleri gizleyerek ikisini beraber sık iğne yapmaya başlayalım. Tığın başını dolayıp yalancı sık iğne yapalım. Üçünü birden alalım. Bu tamamen şu anda benim istediğim bir şey ama tığı dolamadım. Yani normalinde yok. İsterseniz öyle de kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde gittiğimizde aynı renkle de gidebilirsiniz tabii ki. Ben görünsün diye şimdi farklı bir renkle gidiyorum. Bu boşlukların arasına girip tabii hep tığı dolamayı unutuyorum. Tığın başını dolayıp yalancı sık iğne dediğimiz sık iğne, üçünü birden çekiyoruz. Doladık. Üçünü birden çekiyoruz. Şu ipleri de gizlemeye çalışıyorum oradan, tamamını sonra keseceğim. Evet.
Diğer boşluğa geçtim şimdi. Tığı dolayalım. Yine unuttum herhalde. iki ve üç. Şimdi her boşluğa sanıyorum üç tane sık iğne yeter bu şekilde. Şu aradaki iplerimizi şimdi tamamını kesebiliriz. Buraya kadar gizledik. Örerken rahatlık vermiyorlar çünkü bana. Evet. Bakın, bir doladık. Şimdi bir sonraki boşluğa bir doladım tığın başını. iki. Tekrar doladım. Pardon, üç. Yani ne gerdirecek ne de çok e, marullandıracak şekilde olmaması lazım. üç tane yetiyor benim elime göre. Bunu örerken kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle iki, üç. Şu şekilde daha güzel duruyor bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Tabii ki farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bir doladık. bir, iki, üç. Şimdi tam ortadaki köşe sivri yere geldik. Buraya fazla yapmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sanırım altı yeterli olacak. altı ile döndüm. Bu tarafa doğru şimdi. Şimdi şöyle, e, şöyle baktığımızda şimdi şu kenarda üç zincirimiz var. dört zincir çekip dönüyorduk ya. Burada üç zincir olduğu için üç tane sık iğne yaptım. Ama burada üst kısımda aralarda bir sık iğnemiz var. Pardon, bir zincirimiz var. Şimdi buraya üç tane sık iğne yaparsak boğar diye düşünüyorum. Oraya iki tane sık iğne yapacağım. Bir zincir çektik çünkü o aralarda. Şöyle yapalım. Evet, doladım. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki. Çünkü üç tane yaparsam orayı marullandırır. Bunu tamamen kendi elinize göre ayarlamanız gerekiyor. iki sık iğne, yani bir zincir çektiğimiz yerlerde iki sık iğne gayet muntazam duruyor. Tam şu köşeye geldik şimdi bakın. Köşe dediğim iç kısma. Buraya da yine iki tane yapalım önce. bir, iki, Doluyorum tığın başını. Şimdi yine bakın kenar kısım. Burada üç tane zincirimiz var. Bir doladık. Bir, aynı boşluğa iki ve üç. Evet, bu şekilde gayet şık durdu değil mi? Kenar kısmını gittiğimizde farklı bir renkte gösterdi. Evet, şimdi şöyle biraz daha devam edeyim. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz şimdi. bir, iki ve üç. Bir doladık. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Tam sivri noktaya geldiğimizde yine altı tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, evet, altı ile muntazam bir dönüş oldu. Burada dediğim gibi bir zincir var şimdi. Modelin üst kısmındayız. Buraya yine iki tane, bir, iki, bir, iki. Tığın başını doladığımız zaman, dolayarak sık iğne yaptığımız zaman daha böyle tok bir görünüm oluyor. Daha güzel duruyor bunda. Bir. Normal sık iğne de yapabilirsiniz tabii ki. Evet, son boşluğa geldik. İç kısma bir ve iki. Şimdi yine diğer tarafa geçiyoruz. Bir doladık. Bir, iki, üç. Şu uca kadar geleceğim şimdi. Zaten orada bitiyor modelimiz. Köşeye geldik. iki, üç, dört, beş, altı ile döndük. Yine burayı iki tane yapıyoruz şimdi. bir, iki, pardon. Tabii ben bunu üç dilim yaptım size göstermek için. Siz ne örecekseniz ona göre uzatacaksınız.
Şöyle bitmişini görelim diye buraya kadar geldim şimdi. Diyelim ki bitirdik burada. Şurası sökülmüş, pardon. Şuraya bir zincir çekelim. Evet. Şurası. Diyelim ki burada bitirdik. Bunu burada kesmeyelim. Sık iğnelere devam edelim şuraya kadar. Trabzanların üzerine batarak. Şimdi boşluğa geldik. İki zincirli boşluğa. Yani tam uç noktaya kadar şöyle sık iğneyle gidelim. Trabzanların üzerine de batalım. Tam şöyle bitirelim. Bitişini yani. Evet. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. İsterseniz öylece bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle sık iğne gidebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz şu aralara küçük minik böyle çiçekler, bir şeyler yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ama bu şekilde de bence gayet hoş oldu. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok kolay, çok basit. Yani bir yarım saatte bir metre örülür. O kadar kolay ilerliyor. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda bana bildirirseniz tabii ki memnun olurum. Başka modellerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.